Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'a Farm Factory Tycoon'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde çiftliğimizdeki her şeyi maxlayıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Maksimum seviyeye ulaşmaya çalıştığımız bu oyunda tonlarca para harcayacağız. Eğer videoya like atıp kanalıma abone olduysanız hadi videoya geçelim. Dostum, bu oyun gerçekten çok pahalı olmaya başladı. Başlangıçta hiç böyle değildi. Farkındayım mavi. Arkadaşlar hemen sizlere de göstereyim. 7.78 AG paramız var. Şimdi bu nasıl bir para diyecek olabilirsiniz. Hemen tanımlayayım size nasıl bir para olduğunu. Bakın bizim şu an bir saniyede kazandığımız para 510 AE. Burada birikmiş olan para AF, onun bir kat üstü. Bizim biriktirdiğimiz para AG, onun da üstü. Yani ne kadar para biriktirdiğimi hesaplayın artık. Mesela bakın altın şişeyi topladığım zaman 30 AF para veriyor. Uzun lafın kısası çok paramız var şu an. Hemen şuradan en son biriken parayı da alalım. Neden bu kadar çok para kastım merak ediyorsunuz arkadaşlar. Oyundaki her şey inanılmaz pahalı. Hemen sizlere göstermeme izin verin. Bu arada ben en son bölümden sonra bütün inekleri maxladım. Koyunlar açıldı. Koyunlardan da buraya kadar alıp onların da hepsini maxladım. En sonuncu koyunumuz 484 AE para veriyor her saniye. Bakın AE'nin bir üstü AF, AF'nin bir üstü AG. Ve bizde şu an 8 AG para var. Gerçekten fazla. Bir yeni koyun için 380 AE istiyormuş. Hızlı bir şekilde alalım onu. Vay, şeytan koyun geldi. Diğeri için 4.4 AF istiyor. Onu da alacağım. Bir diğeri 50 AF istiyor. Onu da aldım gitti. 560 AF istiyor. Neyse ki bayağı bir para kasmışım. Oo, kral koyun geldi. Acaba paramız bunları maxlamaya yetecek mi? Görev de bitmiş. Hemen şunları toplayalım. Elmas önemli oluyor. Hatta rulet gelmiş. Onu da çevirelim. Bir 25 diamond versem var tadından yemez. Aa, verdi mi? Ver lütfen. Vermedi be. 117 AF verdi, olsun. Bakalım 7.5 AG para ne kadar maxlamamıza yardımcı olacak. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi basıyorum. Bas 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 yapacağım. Şu anlık paramız azalmadı bile. Bunları maxlamak bayağı bir uzun sürecek. Umarım para yeter bu arada. Bayağıdır kasıyorum çünkü. Evet, şu anda para azalmaya başladı. En başta ne güzel azaldı bile gözükmüyordu. Ve daha şu an en az para isteyen koyundayız. En son koyuna para yetmeyebilir. Oo, ciddi manada fazla para gidiyor. Ben böyle tahmin etmemiştim. Hala reset attırabiliyoruz buna. Atacağız mecbur, ne yapalım? Para kesinlikle yetmeyecek bu arada. Yine hayal kırıklığı. Yeter artık lütfen, dolabilir misin? Daha fazla reset istemiyorum. Paranın yarısından çoğu gitti zaten. Bu ne? Allah Allah. Sonunda max oldu. Bir saniyede 10 AF'ye yakın para veriyor ama tüm para bitti be. 7 AG para gitti. Kalanını da şuna basmaya çalışalım. 5 yıldız yapabilirsek ne mutlu bize diyorum yani. Daha diyecek bir şey kalmadı. AE veriyor bu hala. Şunları da bir 5 yıldız yapmaya çalışsak mı? Bakın bu 594 AE veriyor. 1 AF oldu. Şuna basacağım kalanı ve para bitti. Son olarak da buna basalım bari. Evet. 8 AG para birkaç dakika içinde yok oldu. Ve bu gerçekten çok fazla bir paraydı. Bu kadar çabuk bitmemesi gerekiyordu bunun. Videoya başlamadan önce kaç saat boyunca kastım ben bunu ya. Niye hemen bitti ki? 792 AF veriyor şu an. Saniyelik gelirimiz 13 AF.
Ya niye hemen bu para bitti ki? Ne yapacağız biz? Bir daha o parayı kasana kadar. Oha! Yani o parayı kasmak için muhtemelen eskisi kadar zorlanmayacağız mavi. Çünkü bir sürü geliştirme yaptık. Hemen şu parayı da toplayalım. Dostum orası öyle ama ne bileyim ya. O kadar para dedik, milyar milyon dedik. Yine bitti, yine bitti. Bitiyor. Evet, bunu 4 seviye yapmışız. Bir tane daha basacağım. 5 yıldız olduğu zaman bayağı fazla artıyor. Evet, iki katından fazla arttı. Acaba bunu 10 yıldız yapabilir miyiz? Onu düşünüyorum şu anda. Şunu bir 10 yıldız yapalım önce, tamam. Hatta buna birazcık basalım ya. Bu bayağı bir ezik kaldı. Bunu maxlayalım önce. Maxlayamıyoruz. Bu kadar basabildik. Para kazanmak için güzel bir taktiğim var. Gidip obi yapalım. Obi'yi kazanınca boost veriyor. Onunla beraber hızlı hızlı kasarız he. Aslında mantıklı ama obiler de fazla uğraştırıyor. Elimizde daha iyi bir seçenek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden gidip bir obi yapacağım hızlıca. En zorunu yapamayız. En kolayının ödülü de çok iyi değil. Orta seviyeyi yapalım hızlı bir şekilde. Evet, parkurumuzu bitirmek üzereyiz ve bitirdik. Hemen boostumuzu alalım. 3 dakikalığına 3x boost verdi. Şunları da topluyoruz. 3.31 AG. Acaba bunlardan aldığımız para da artıyor mu boostla beraber? Artıyorsa çok iyi. Şu an bakın saniyede 55 AF kasıyoruz. Burada da güzel miktarda paramız birikmiş. Şu da olduysa uzaktan şunu da toplayalım. Az bir şey kalmış. Onu da aldıktan sonra koyunlarımızı maxlamaya devam ederiz. Evet, o parayı da aldık. 17 AG paramız var. Bölüm başında 8 AG'yi biriktirmek için canım çıkmıştı. Şu anda hızlı bir şekilde kastık onu. Hemen şuna bir 25 seviye yapalım ama reset attırmayacağım. 21 AF kastırıyor. Kalanı buna basacağım. Bu çok iyi para kazandırıyor. Oo, 52 AF mi dedin? 89 AF, şaka yapıyorsun. Bayağı iyi be bu. 100 AF kazandırıyor şu an her saniye. 3x bonusla beraber iyi para kazandıracak bize. Bunu iyi kullanmamız gerekiyor. Sonunda parayı bulduk. Gerçi biz sürekli parayı buluyoruz ama para yok oluyor. Acaba önceliğimi en sondaki coin'e mi versem? Çünkü çok fazla para kazandırıyor. Gerçi kasması da bir o kadar zor. Çok fazla para istiyor. Siz olsanız ne yapardınız? Önce dandik coin'leri mi maxlardınız? En pahalı coin'u mu maxlardınız? Hızlı bir şekilde toplayıp toplayıp maxlamaya çalışacağım. Çünkü 3x bonusun bitmesine 1 dakika kaldı. 25 seviye olduğunda eminim çok çok fazla para kazandırıyordur da ben bunları arabaya yüklemeden nereye gidiyorum? Evet, 100 AF'ydi. Hızlı bir şekilde basıyoruz. 117 oldu. Kaldım paramız. Bir tane daha basmalık kaldı. 123 oldu. Burada 6 Diamond'da 35 AG veriyor. Alacağım ben bunu. Hemen şunu 25 seviye yapmak istiyorum. 140'tan bakalım kaç olacak? 216. Harika. Bir görevi daha bitirmiş olduk bu şekilde. Şimdi bu ikisi de 25 seviyede kalsın. Reset atmayalım. Bunu resetleyip maxlamaya çalışalım kalan parayla. Bakalım 26 AG ne kadar yetecek? Evet, 26 AG şu anlık bayağı bir yetiyor. Arka arkaya çat çut basıyorum. En baştaki 75 AF verirken bir yandaki 7.5 veriyor. Aralarında 10 katlık bir fark var bu arada. Bunu maxlayacağız gibi gözüküyor. Ya paramız yetecek. İyi iyi, bayağı bir koyun maxlayabildik. Yo, maxlayamayacağız mı? Bir anda para ciddi şekilde azaldı. Oo, bunu da maxlayamadık. Ama 22 AF veriyor. Bir yanındakinin 3 katı. Tekrardan yün mün gelmiş. Onlara bakalım, 7 AG veriyor. İyi ya, güzel para birikiyor gerçekten. Arkadaşlar aranızda bu oyunu oynayanlar varsa saniyede ne kadar para kazanıyorsunuz? Yorumlara yazın. Bizden fazla kazanan var mıdır mavi? Bence yoktur. Çok fazla para kazanıyoruz dostum, şuna bak. Bence de.
Basalım. Evet, 40 küsür AG biriktirmişiz. Artık bunu maxlayabilmemiz gerekiyor rahat bir şekilde. Ama hiç öyle bir şeye benzemiyor. Baksanıza. 40 AG para bitti. Hadi be, bir yıldız daha ekleyemedik ve bu galiba son seviyesi olacak bunun. Artık ne koyunlardan gelen paraya ne de ineklerden gelen paraya dokunmuyorum. Onlar çok eskide kaldı. Küsuratımı bile karşılamıyorlar maalesef. Şimdi şuna bir tane daha basma zamanı. Aynen. Reset attıktan sonra son seviye gelecek. Şunu fark ettim bu arada, ben son iki ineği maxlamamışım. Hemen onları maxlayalım. Zaten çok az para istiyor. Her şeyi maxlamış olalım. Baksanıza param azalmıyor bile bastıkça. Bu gerçekten çok iyi bir olay ya. Arka arkaya basıyorum ve param azalmıyor bile. Sol taraftan bakabilirsiniz. Bunun da galiba artık son seviyesini basıyoruz. Bakalım. Gitmedi. Galiba sonuncu seviyesi bu olsa gerek. Bit artık ve param gitmedi ama parmaklarım yoruldu. Aynen, bu da max oldu. Şimdi bu üçünden birine reset çakalım mı? Çakmayalım bence. Çünkü az önce 40 küsur AG yetmedi. 6 AG ile hiçbir şey yapamayız. Şunu geliştirsek mi ya? Bu artık AF veriyor. Bayağı bir az. Ben bunu 24 Diamond'da geliştireceğim. Bakalım AF'den ne olacak? 102 AG. Güzel para. Şuradaki yünleri de toplayıp satalım. Altın yumurta falan da gelmiş. Güzel para kazanacağız. Herhalde bir 160-170 AG yaparız bu şekilde. Fazla bile yaparız. Güzel para birikmiş burada. 170 AG gibi bir paramız olacak şimdi. Bakalım bu parayla ne kadar geliştirebileceğiz kendimizi. Bunu artık resetleyip maksimuma basmak istiyorum. Umarım 170 AG yeter, yetsin bir zahmet. Evet, maxladık. 193 AF veriyor her saniye. Aa, en iyi coin artık bu oldu. En baştakinden bile iyi veriyor. O zaman bunu maxlamaya başlayabiliriz. Galiba birkaç seviye atlatırız buna da. Şu anlık paramız gitmiyor. Çok iyi. Paramız hızlı bir şekilde azalmaya başladı şimdi. Bu da basabileceğimiz son seviye olabilir buna. Öyle gözüküyor aynen. Bir tane daha basalım. Çok iyi. 121 AF bu. 193 AF bu veriyor. Bu 75 AF'de kaldı garibim. Hadi çarktan güzel bir diamond gelsin de keyfimiz yerine gelsin. Hadi 25 25 25 25 25 40 AG. Tamam, bu da iyi. Bu da fena değil. Her saniye 401 AF kazanıyoruz. Yani 2,5 saniyede 1 AG kazanıyoruz diyebiliriz buna. Bakın arkadaşlar, şurada yükseltmeler vardı hatırlıyorsanız. Ben bunu tüm çiftlik için geçerli sanıyordum. Sonradan fark ettim ki hayır, bunlar sadece tavuklar için. Bakın burada koyunlar için olan da var. Hemen şunları da geliştirelim. AG'ye geldiği anda basmayacağım. AF'ye kadar basacağım. Çok da fazla bir gelişme yapamadık. Bir tane geliştirebildik. Burada 6.2 AG'ye bir şey vardı tavuk çiftliğinin yanında. Bu galiba rebirth arttırıyor buraya. Oyunun ilk başında bir de çok pahalı gelmişti bu ama şu an bunu alacak paramız fazlasıyla var. Alsak mı bir? Burayı maxladık zaten. Alalım bakalım ne olacak. Her şeyi sıfırladı. Acaba artık bir tavuk ne kadar? 6.2 AG istiyor. Vereceğim ben bunu. 5 dakika bekle diyor. Bekleriz. Acaba bize kaç para kazandıracak? Burada tavuk çiftliğimizin yanında bir sayısı geldi. Yani bir rebirth var diyor burada. Hepsi için ayrı ayrı rebirth atmamızı istiyor anlaşılan. Arkadaşlar istediği paralar gerçekten çok ciddi sayılara ulaştı. İnek çiftliği için AJ istiyor. Koyun çiftliği için 620 AM istiyor. Yani güzel paralar gerçekten. Biz şu anlık bunları maxlamaya devam edelim en iyisi. 63 AG ile de bunu maxlayamayacağım galiba.
Bitti ve 3 kere bastım, para bitti. Şimdi bir tane de en kolay obiden yaptık. Bu da 3x boost veriyor ama 1 dakikalığına. He, diğeri 3 dakikalıktı. Olsun, 1 dakika 1 dakikadır. İyi para kazanıyoruz zaten. 1 dakikalığına da olsa 3 ile katlanması çok iyi paraya tekabül ediyor. Bu koyunumuzu maxlamaya devam etmeye çalışıyoruz. Ben de lafımı bitirmeden param bitiyor gördüğünüz gibi. Ama çok fazla para kazandırıyor şu an. Baksanıza 757 AF. Bizim şu anlık kazancımız AG'yi geçmiştir. Yani her saniye kazandığımız para. Hemen bakıyoruz. Evet, 1.5 AG. Güzel güzel. 93 AG veriyor bunlar. Üçünü topladığımız zaman 300 AG'ye yakın para yapıyor. Aa, bir dakika. Diğeri 93 verdi. Bu 33 verdi. Niye öyle oldu? Normalde hepsi aynı veriyor diye hatırlıyorum ben. Bu da 33 verdi. İlginç. Evet, birazcık daha seviye basmaya geldim şimdi. 25 yaptık. Resetlesek mi? Ben bunu değil de bunu resetleyeceğim şimdi. Birazcık da buna basalım. En pahalı koyun. Kaç para kazandıracak bize? Hadi be, 25 seviye olacak galiba. Bir tane daha bastık. 154 AF. Diğerine yaklaşamadı bile ya. Hala 3 katlık bir fark var aralarında. Bizim az önce kazandığımız AG 3x boost'la berabermiş. Ben onu unuttum. Doğru. Bir an sevinmiştim ya, ne güzel para kazanıyoruz diye. Daha o seviyeye gelmemişiz. Şimdi buradaki tavuğumuz gelmiş gördüğünüz gibi. Acaba bunu maxlamaya çalışmak ne kadar zor? 240 AG paramız var. Bunu bir maxlamaya çalışalım, ne olacak? Oo, 2.8 AG veriyor her saniye. E bu çok iyi ki. Ben bunlar sayesinde tüm çiftliğimi maxlarım. Aa, para bitti. 200 AG bitti hemen. 6.39 AG mi? Koyunların kaç katını veriyorlar şu anda? Vay be, oyunun başında bize 3-5K kazandırıyor diye dalga geçtiğimiz tavuklara bakın siz. Rebirth atınca çılgınlar gibi oldular. Bir de şurada bizim tavuklar boostumuz. Aa, bunlar da sıfırlanıyormuş. Bir ton para istiyor şimdi bunlar. 322 AG birikmiş baksanıza. Şimdi devran döndü. Tavuklar koyunlardan da fazla kazandırıyor bize. Olsun ama oyundaki her şeyi maxlamak istiyorum. O yüzden bunları da maxlayacağım. Önce şunu bir maxlayalım da içimiz rahat etsin. Umarım paramız yetiyordur artık. Oh, bitti bile para ya, şuna bakın. 300 AG bitti gerçekten mi? Altın yün bakalım ne kadar para verecek. 612 AG verdi. Bu kaç veriyor? Bu da 612 veriyor. Bakın az önce daha az vermişti. Şimdi aynı veriyor. Anlamadım gerçekten. Bu da 612 verdi. Hemen şunları gönderelim. Bunu da alalım. AH para birimine ulaşmışız fark etmeden. AH ne demek? Herhalde bu para artık maxlamaya yetiyordur diye düşünüyorum. Bir tane kalmış. Basıyoruz. Reset istiyor mu? Tabii ki istiyor. Ama korkmuyorum artık çünkü çok param var. Umarım korkmamam gerekiyordur. Bir tane daha reset istiyor. Onu da basıyoruz. Yeter artık, bu son olsun lütfen. Aa, yetmeyecek galiba. Yok, yetmeyecek. Son bir tane kaldı ya. Gidip hemen parayı toplayıp gelelim ve maxlayalım onu da. Tavuklar bu arada 541 para kasmışlar. Bayağı iyiler. Gerçekten bayağı iyiler yani. Son bir seviyeyi basıyoruz ve maxlandı. 3.45 AG veriyor. Tavuklar kadar vermiyor. Şimdi şu tavuğa bakmak istiyorum ben.
Reset atabiliyoruz buna. Tamam, bunu birazcık maxlamaya çalışalım. Kaç para kazandıracak bize? 25 seviye yapabiliyor muyuz? Yaparız galiba. 24 yaptık. 18 AG veriyor ama. Buna reset atıp bunu maxlayalım o zaman. Bas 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 bas. Bu zaten bayağı bir az para istiyor şu anlık. Bakın bunu maxladık ama diğer koyundan çok daha fazla para kazandırıyor bize. Ve onun kadar para istemedi bile. Hemen bir tane de şuna basalım. 28 AG çok iyi. Bir sonraki tavuk 140 AG istiyormuş. Ve bizim burada 2 AH'ye yakın paramız birikmiş. Alalım o halde. Hemen bunu da alıyorum. 2 AH istiyor diğer tavuk. Buna birazcık basalım. Bu bize kaç para kazandıracak merak etmiyor değilim. 50 AG bas. Gerçi basamıyoruz, paramız bitmiş. O zaman bunu resetleyip buna basalım birazcık. Basabildiğimiz kadar buna da bastık. 50 AG ne ya? Altın yumurtadan kaç para alacağımı çok merak ediyorum şu anda. AH. Oo. Tamam, diğer koyunu kesinlikle maxladık bu parayla. Çok fazla paramız var şu an. Hazırsanız arkadaşlar bu parayla arka arkaya en pahalı koyunu maxlamaya çalışacağız. Şu anda para çok hızlı bir şekilde yok olmaya başladı diyebiliriz gördüğünüz gibi. Ve maxlayamadık hala maalesef. Daha çok yolumuz var maxlamak için. Bir tane daha rebirth attırmayacağım. Şu anlık kalsın böyle, para kalmadı çünkü. 6 diamond'da 14 AH veriyormuş. Onu da alacağım. Şunları da toplayacağım. Ne yapmamız gerekiyor? Şuna iki tane daha seviye basayım da yıldız alsın. O koyunu maxlayacağım ben. Maxlamadan bu oyundan çıkmam. Evet, 15 AH paramız kaldı. Kaç para istediğini görüyorsunuz. Bu para bile yetmeyecek. Derken evet yetmedi. 3 seviye daha lazım. Şurayı da bir geliştirmek istiyorum. Çok çılgın paralar verecek muhtemelen. AH verecek ama kaç AH verecek? 50 AH. Anlıyorum. Artık altın yumurtalar falan çok fazla para vermeye başladı. 5 AH veriyor. Baksanıza çok iyi para. Şuradaki çiftlikten alacağımız para 10 tane altın yumurta değerinde. Onu da belirteyim. Lütfen artık şu koyun maxlanabilir mi? Yeterince uğraştık bence. Evet deniyoruz bakalım Rebirth isteyecek mi? İstedi maalesef. Demek ki bu turda bitmeyecek anlaşılan. Ama bayağı bir bastık. Güzel. Bu da bunun galiba son turu. Yani 4 seviyede harcadıktan sonra maxlanacak. Bunun için de 12-13 AH gibi para ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben. Buradaki evi geliştirdiğimizde tam olarak ne oluyor acaba ya? Hemen bunu da inceleyelim. Şu anda saniyede 64 AG var. Bunu geliştirdikten sonra bakalım gelirimiz kaç olacak? 31 diamond verdik. 5 seviye bunun maksimumu. Aynen, daha gelişmiyor. 64.89 hala. Galiba bir şey değişmedi. Niye o zaman o kadar para verdim ki ben buna? Neyse biz satmaya devam edelim. Mesela bakın burada 60 diamond'la 40 diamond'la falan da bir şeyler var. Alayım mı? Bunlardan da alayım. Sonra bunu geliştirebiliyor muyuz? Aynen. Diamond vererek geliştirebiliyoruz. Bunları da almak istiyorum. Bir tanesini alabileceğim. Alt tarafı %1 kar marjı sağlıyor bana. Değmez ki %1 için. Bunu geliştirsem ne kadar oluyor? He. Çok da gerekli şeyler değilmiş bunlar arkadaşlar. Parayı çöpe atıyoruz gibi bir şey oldu bence. Bu tavuğu da alalım. Üstünden geçiyordum ne güzel. Güzel de para kazandırıyor. Birazcık da basayım hatta 5 seviye kadar 151 AG. Uuu. Altın yünümüzü de toplayalım hemen. Artık o coin'u maxlamanın zamanı geldi de geçiyor bile. Gel bakalım buraya. Evet şu anda basıyoruz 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 ve sonuncu olacağını umduğumu basıyorum. Aynen. 79 AG hayırlı uğurlu olsun. Burası saniyede 83 AG.
Hemen gidip oraya bakalım. 216, arada 3 katlık bir fark var. 50 AH'de buradan alacağımız vardı. Onu da alalım. 106 AH'yi bu tavuğa basmak istiyorum ben. Saniyelik kaç kazandıracak acaba? Evet, AH kazandırıyor şu anda. 1.52 AH kazandırıyor. Çok iyi. Bu tavuğu 5 yıldız yapmak istiyorum videoyu bitirmeden önce. Çünkü gerçekten güzel para kazandırıyor. Baksanıza 1.74 AH alıyoruz. 50 AH birikmiş bile çoktan. Alt tarafı tavuğun yanına gidip gelene kadar birikti bu para. Evet, 3 seviye basabiliriz bu parayla diye düşünüyorum. 2.8 AH veriyormuş. Bunu da yalandan alalım. Kalanı da sana basalım. Al hadi. <laughs> Bir şey kalmamış basacak, pardon. Arkadaşlar çiftliğimize yukarıdan bakacak olursanız tavuk kısmı rebirthli. Geri kalan her şey max oğlu max. Galiba oyun bir yerden sonra sonsuza kadar kendini tekrar ediyor. Yani para kasıyorsunuz, bir tarafı maxlıyorsunuz. Yani inekleri maxlayacağız mesela. Ondan sonra tavuklar yine çöp gibi kalacak. İnekler çok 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 fazla para kazandıracak. Aynı şeyi koyunlar için yapacağız derken baştan tavuklar için yapacağız. Bla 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 tekrara düşeceğiz yani. Oyunu bu noktada bitirdiğimizi düşünüyorum. Sen ne dersin Mavi?
Kesinlikle dostum. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. <laughs>
Son anda yandan bir teklif geldi. Onu da değerlendirelim. Tüm parayı basalım şuna. Evet, bitti zaten tüm para. 12 AH gördüğünüz gibi çılgınlar gibi para ama oyunu bitirdik yani. Anlatmak istediğim bu. Sürekli aynı şeyleri tekrar edeceğiz bundan sonra. Yeni hayvanlar, yeni şeyler yok. Umarım bu seri hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like atıp aşağıdan yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.